Selam arkadaşlar, yine video çekiyorum. Yani sizi eğlendirmeye elimden geleni yapıyorum yapmaya. Bugün yeni bir video. Şimdi hangisini oynasam diye düşünüyorum. Şimdi hangisini oynayacağımı biliyorum. Hangisini oynayacağım sizce? En baştakini. Yani bunu. Yarasalar falan var. Geyik falan. Neyse, merak ediyorum nasıl bir oyunmuş. Yeni yükledim daha. Çok saçma bir oyun olabilir. Loading diyor. Oh, kılıcı var. Deneyelim hadi. Kim geldi?
Round one.
Bu geldi.
3, 2, 1, fight! You lose. Round two. 3, 2, 1, fight!
Aa, bomba.
You win.
Yeniyorum.
Final round. 3, 2.
Arkadaşlar bu ne? Migros geldi. Şaka şaka, getir yemek. Bu ne böyle? Bir dakika. Size hangi oyun oynayayım bir dahakine? Şimdi Minecraft oynamayacağım. Bunu oynayacağım. Tom değil bakın. Tom'a girdim zannetmeyin. Tom değil. Kardeşim. Kardeşim de şu an efsane. Oo, aynı kişiyiz ama biz. Her neyse biraz
Fight!
Aa!
Arkadaşlar bunu hep oynayamıyorum.
KO.
Kazandım.
You win.
Şimdi de başka bir oyun. Ama o oyunda ben daha iyiyim. Girelim. Yaşar Bey. Nerede oyun? Evet, Yaşar Bey. Ben bu oyununa da Yaşar Bey diyorum. Bip bup. Bip bip bup bup bup. Bap bip bap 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 bip bap bap bap. Bip bup bip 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 bup bip bip bap bip bap bap bap. Bunu daha yeni yükledim.
Ready. Fight!
Öldürdüm onu.
You win.
Öldürdüm onu. Şimdi ne yapalım? Kuşumu çekelim mi? Her neyse boş verin. Kuşmuş yok. Kuşumu çektim zaten. Şimdi fitle mi desem? Hayır. Ne yapalım? Durun. Durun, kuşumu gösterebilirim aslında. Size kuşumu gösterebilirim. İzleyin şimdi. Arkadaşlar yüzümü göstereceğim. Hazır mısınız?
Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar bir dakika. Kamerayı döndürüp evet. Şöyle. Arkadaşlar bug'a girdi, bir dakika. Çıkış. Ne oluyor? Telefon kendi kendine bir şeylere giriyor. Durun arkadaşlar. Giriyorum tekrar. Şimdi yüzümü göstereceğim. Burası benim odam. Hazır mısınız? Evet, benim yüzüm bu. Benim yüzüm buydu arkadaşlar. Benim yüzüm buydu. Şimdi kuşumu göstereceğim. Kuşumu göstereceğim. Gelin. Kuşumu öbür videoda gösterdim. Bir dakika. Bura annemin odası. Burası tuvalet. Burası öbür tuvalet. Burası çamaşır şeyi. Burada da işte şunlar bunlar var. Burada da salon. Kuşum aha şurada. Burası kapı. Burası girişin önündeki ayakkabılar. Şimdi göstermeyeyim ayakkabıları. Burası da mutfak. Bu benim bisikletim. Bu arkadaşımın babasının arabası. Bu da cam. Bakın cam. Gördüğünüz gibi. Burada da yemek yedik işte şundan, bundan. Her neyse. Çıkış. Evet arkadaşlar böyle yani. Evimi de tanıttım. Yani ne bileyim. Öyle şeyler çekiyoruz işte. Bir dakika. Hangi oyun oynayacağımı biliyorum. PUBG. Şaka şaka. Tabii ki de hangisini oynayayım? Minecraft. Hadi bak, bunlar bizim için farcet. Evet, bunu oynayacağım. Minecraft. Anne. Anne. Yemek vardı ya, ondan yiyorum. Haberin olsun. Bir dakika arkadaşlar, kapanacak. Şöyle buna girmiyor. Hadi buna girelim.
Girdi mi arkadaşlar? Ha, girmiş. Play diyelim. Play dedim. Hadi. Hadi. Evet. Bayağı bir yer var burada. Ben bunu seçtim. Şöyle güzel bir ev. Ama daha boş. Bakın. Burası çiftlik. Şöyle. Burası oda. Burası televizyon. Burası... Hey. Ha, oldu. Burası oda. Yani uyuma yerim. Ama reklam girdi. Arkadaşlar böyle reklam gerçekten hiç sevmiyorum. Şu an videoyu mutfakta çekiyorum, biliyor musunuz bilmem. Buradan yukarı çıkıyorum. Saçma bir yer işte burada. Şurada sandıklarım var. Sandığıma gireyim. Evet. Bu hileyi bilen var mıydı hiç bilmiyorum. Böyle buraya koyabiliyorsunuz. Karakter de bu. Ne kadar saçma değil mi? Şimdi kılıç alalım elimize bir tane. Bakın. Kılıç bile çok sahte. Bakar mısınız? Tahtası nerede bu kılıcın? Yani çok sıkıcı bir oyun. Öbür Minecraft daha iyi. Ha, balkonu göstermedim. Burada balkon. Bir keresinde başka bir Minecraft'ta köyü yıkmıştım. Köyü paramparça yaptım. Lan burayı yine kim kırdı? Ben burayı yapıyorum, yine birisi kırıyor ama. Siz yaptınız değil mi? Gel lan buraya. Gel lan. Kaçma oğlum yine. Tekte öldü. Gel lan. Gel lan. Hiçbir şey çıkmadı bundan. PC'de topla. Yiyemiyoruz. Sadece canlı da. Ha bir de kılıçla hiçbir şey. Aa. Creeper, creeper, creeper. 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 Aa.
Evet. Bir dakika, bir dakika. Çakmak, çakmak, çakmak. Çakıcı, çakmak, çakmak. Gel lan, gel gel. Patlatacağım seni de. Patlıyor mu? Patla lan. Patla oğlum. Patlamazsan seni mahvederim. Allah. Ana ne yaptın? Hayır. Evi yakmadım değil mi? Yakmamışım. Korktum. Cam, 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 cam. Evet. Hop hop. Sahte bu arada. Sahte oyun bu. Bir dakika, süre var mı daha bakayım. Daha var süremiz. Bayağı var hatta. Lan böyle işte. Çok konuşmayayım da oynayalım. Böyle anlattığım gibi. Pek bir şey yok yani evin. Sadece şu kenarları böyle. Ama güzel olmuş mu evim? Yorumlara yazın evim güzel mi değil mi? Şunları tamir etmek için yaptım. O bloğu daha bulamadım. Şu an biz aslında hayatta kalmadayız ama gözükmüyor. Yemek yemiyor abi diyorsunuz. Çünkü yemek yemiyor. Bu oyunda yemek yok. Bakın. Bakın vuruyor. Tarlaya giremiyorum o yüzden şuraya çentik açtım. Çentikten girip toplayacağım bunları. Bakın tek büyük olan şu. Çok su almış. Yukarı çıkıp bir şeyler yapalım. Hadi bir şeyler yapalım. Berat benim arkadaşım dediğim gibi. Yani böyle şeyler yapıyorum ben. Oyun videoları. Berat da animasyonu çok seviyor. Şimdi bir şey deneyeceğim. Canım gidecek mi? Ha doğru ya. Hayatta kalmada değilmişiz, özür dilerim. Hayatta kalmada zannettim. Şu taktik köylülerden çaldım. Bir dakika küçültelim bunu. Şöyle. Hı. Evet, bunu köylülerden çaldım. Bakın. Buraya koyuyorsunuz. Bir dakika. Yapayım tekrar onu. Bu renkten aldım. Buraya koydum. Böyle oldu. Halıyı da alıp buraya koyuyorum. Ve masa oluyor. Vay canına. Buraya da cam koyalım. Hehe.
İçini su mu yapsak? Hayır, yapmayalım. Cam. <laughs> Ya da buraya sandık yapalım. Evet, sandık. Şöyle. Biz Creeper'ın yerine sandık alalım. Sandık sandık. Aa, fotoğraf çektim. Tuzaklı sandık almayacağım. Evet. Fişt. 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 Elim yine boş oldu. Burada televizyon. Evet, televizyon. İnanması çok zor değil mi? Şunu çekelim. Havada duran televizyonda ne olduğu anlaşılsın. Ne yiyorsun derken de bulgurlu bir şey diyorum ama ismini bilmiyorum. Bum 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 bum. Evde bir tane köpek olsun. Köpek istiyorum. Köpek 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 yumurtası şuydu değil mi? Bakayım. Evet. Köpek. Kemik. Gel la. Ya, özür dilerim. Tamam, evcilleşti. Evcilleşti. Otur burada. Aferin sana. Kalk hadi. Kalkacaksan öyle yapma. Hayır, tarlama eşiyor. Çık oradan. Benim buraya bir tane kapı kurmam lazım. Aa. Ters oldu. Ters oldu ya. Hayır, girme. Ya girme. Gel buraya. Kuçu kuçu gel. Gel kuçu kuçu. Gel. Hadi kapı. Artık giremeyecek. <laughs> Gel. Tam kenarında duracaksın. Nereye gitti lan bu? Neredesin lan? Nereye gitti bu? Köpek yok. Köpek nerede? Lan manyak. Dur lan, seni eve götürmez miyim ben? Gel lan. Stick. Hadi otur burada. Otur. Her yere kaçıyorsun ya. Korkutma beni. Evet hadi kalk hadi. Tamam, özür dilerim. Ama bir daha böyle kaçıp her tarafa geçip durma.
Sana vallahi yer yaparım. Oradan dışarı çıkamazsın. Kötü köpek. Şimdi uyuyalım hadi. Ne? Uyuma zamanı. Ben bu saatte uyuyorum. Minecraft'ta sinir olduğum şeyden tek bu. Evet bak yine gitti yukarı. Yine gitti yukarı. Yukarı çıkma. Hadi ben iniyorum aşağı. Sen bilirsin. Gidip kapıyı açıp çıkacağım. Koş koş koş. Kapat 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 kapat. Tamam kapattım. Gelemezsin ki. Gelemezsin ki. Halat alacağım ve onu da çıkaracağım. Halat, evet. Gel bakalım. Orada bekleme. Orada bekleme. Girelim içeri. Halat da çıkacaksın dışarı. Bak. Gel buraya. Gel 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 gel. Neredesin? Hayır. Hayır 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 hayır. Bunu yapmış olamazsın bana. Stick. Oğlum. Gel lan içeri. İçeri gir lan. Kapı yapacağım buraya, dur. Dur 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 dur. Kapı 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 kapı. Al bir tane kapı işte. Koy. Hah. Artık kaçamayacaksın. Gel buraya. Gel buraya. Gel kız. Cinsin ne senin? Kapattım. Gel lan gel oğlum. Stick. Stick. Hayır yapma. Stick yapma. Stick hayır kız. Stick. Stick. Annesi yeni bir köpek alır. Kal dışarıda öyle. Beni sinir edersen, stick gibi dışarı çıkarsan stick'ini sticklerim. Oy bir tane köpek. Al bir tane kemik. Gel lan buraya. Nerede la bu? Gel lan. Gel lan hayvan ol hayvan. Gel. Temih. Temih. Otur. Senin adını Temih mi koysun?
Gel hadi. Gel. Ha, halat koptu. Dur, halatı elimden çıkar. Dur, kaldıracağım seni ben, dur. Dışarıda zombiler var oğlum. Şurası tehlikeli. Ben bunu nasıl kaldıracağım şimdi? Azıcık ileri git. Ha, kalktı. Gel. Gel buraya. Gel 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 gel. Halatı bağlayayım sana ben, gel. Gel lan, tasma bağlayacağım. Tasma bağlayacağım lan. Gel. Salak. Tasma bağlayacağım. Gel şuraya. Yaramaz köpek seni. Gel lan. Oğlum kaçma lan. Pislik. Heh. Gel dışarı. Hadi. Gel dışarı çıkalım. Gel hadi. Kübüş. Aa, öbür köpeğim geldi. Git lan. Kapıyı açık bırakmayalım. Ya gel ya. Özür dilerim. Gel hadi. Ya. Çok üzgünüm. Hayır gel. Şimdi zombi öldürelim hadi. Domuzu öldürelim mi? Hadi vur ona. Vur. Aferin. Hadi sen yiyebilirsin. Gel. Sen de biraz zombi bulup öldürelim hadi. Aa, hayır gel. Hayır gelme gelme gelme. Hayır. Meşale bul. Meşale meşale meşale. Arkadaşlar. Gel buraya. Gel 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 gel. Gel. Çıkacağız buradan gel. Gel anne. Gel kuzum. Aferin. Gel hadi eve. Ev nerede ha? Gel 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 gel. Hadi eve. Aferin. Sen de mi geleceksin? Ya yerim seni. Tamam hadi gel.
Hadi girin içeri. Gir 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 gir. Gel hadi. Gel. Gel aferin kuzuma. Hayır, girmek yok. Tamam hadi siz çıkartalım. Hadi. Sen de mi geldin ya? İki kuruşun da burada. Gelmedi. Size yatak odası seçelim. Ya nereye bak ya. Arkadaşlar bu köpekler çok tatlı. Videonun daha yarısındayız. Bayağı var. Arkadaşlar şimdi çıkalım mı bu oyundan? Hadi çıkalım. Gel.